Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi Tarım ve Orman Bakanlığı sekiz yüz yirmi altı tane işçi alacak. K P S S şartı yok. Müracaatınızı yapacaksınız ve kura çekimi sonucu belirlenecek. Noter huzurunda çekilecek. Şimdi ben tüm detayları size anlatacağım ve siz de inşallah müracaat edersiniz, atanırsınız. Daha sonra bana da haberini verirsiniz, ben de mutlu olurum. Bu arada sözleşmeli olarak alınacak. Bu sözleşme her yıl yenilenecek. Böylece emekli oluncaya kadar da kalabilirsiniz orada arkadaşlar. Şimdi şartlarını tek tek anlatacağım. E, bir de e, deneme süresi de var arkadaşlar. Birinci şartından hemen başlıyoruz. Birinci şartı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. İkincisi arkadaşlar, affa uğramış olsa bile devletin güvenliğine karşı herhangi bir suçla e, e, ilintili olmamak, bir yıldan daha fazla hapis cezası almamış olmak arkadaşlar. Yani mahkum olmamış olması gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik e, olmamış olması, yaşlılık veya malullük aylığı almamış olmak, e, yaşınızın on sekiz yaşını doldurmuş olması lazım ve kırk yaşını doldurmamış olmanız lazım. Yani kırk yaşını aşmamış olmanız lazım arkadaşlar. kırkında da olur ama kırkı geçtiyseniz olmaz. Ee, sonra askerlikle ilişiği olmamak. Bu da ne demek? Yani askerliğini ya yapmış olacaksın, ya tecil etmiş olacaksın ya da muaf olacaksın bu askerlikle ilgili. Ve arkadaşlar başvurularda kişilerin adrese dayalı nüfus kayıt sisteminde kayıtlı olan adresler dikkate alınacak. Sonra özel şartlarda belirtilen eğitim düzeyi ve belgelere ilan tarihi itibariyle sahip olmak. Şimdi buna detayına ineceğim arkadaşlar. <clears throat> Ve değerli dostlarım, ehliyetli olması gereken yerler var. Çünkü bazı yerlerde diyecek ki şu ehliyete sahip olmanız gerekiyor ki şu aracı sürebilirsiniz diye. Ve değerli dostlarım, siz bir yanlış bilgi verirseniz, sehven yapmış olsanız bile atamanız olursa bu iptal edilecek. E, işçilerin deneme süresi üç aydır. Siz doksan gün boyunca deneneceksiniz. Baktılar ki işinizden memnun değiller, şudur budur falan, tazminatsız bir şekilde işinize son verilecek. Bunu bilmenizi istiyorum. Sonra değerli dostlarım, görevini devamlı yapmasına engel olabilecek bir akıl hastalığına tutulmamış olması gerekiyor.
Ee, ve arkadaşlar başvurunuzu nasıl yapacaksınız? Başvurunuzu bugün itibariyle başladı. Yani yirmi dokuz on iki ile üç sıfır bir iki bin yirmi bir tarihleri arasında, yirmi dokuz on iki herhalde dediğimiz iki bin yirmi arkadaşlar. Ee, yani sizin beş günlük bir süreniz var. Bugün başladı. İşkur üzerinden gireceksiniz. İşkur sayfasına gireceksiniz. Orada sekiz yüz yirmi altı tane e, müracaat edeceğiniz e, bölüm var. Siz şartınızın tuttuğuna tıklayacaksınız. Mesela ehliyet istiyor ya, sizin ehliyetiniz yoktur. Ona değil öbürüne falan filan derken size şar-, e, uygun olanını bulacaksınız. Ve arkadaşlar her bir aday bir tanesine iş yerinden sadece bir tanesine iş yeri ve meslek dalı için başvurabilecektir. Ee, öncelik diye bir şey yok arkadaşlar. Sizin bu, e, şeyleriniz, e, şartlarınız tutuyorsa siz kura çekimi sonucu belirleneceksiniz. Noter kura çekimi de on altı sıfır bir iki bin yirmi tarihinde saat onda bakanlığın merkez binasında olacak arkadaşlar. Atatürk Konferans Salonu'nda gerçekleştirecek ve, e, izleyici alınmayacak. Kura sonuçları ve diğer duyurular ise ta-, Tarım Orman, yani İ harfiyle tarım orman nokta gov nokta tr adresinde ilan edilecek olup herhangi bir yazılı tebligat yapılmayacaktır. Arkadaşlar siz, e, eğer ki bir değişikliğin olacağını düşünüyorsanız, e, bu değişiklik de yine aynen bu bahsettiğim internet adresinden olacak, haberiniz olsun. Kura sonucu yerleşen ve atanma hak kazanan adaylardan istenen belgeler, belgelerin ulaştırılma yeri ve tarihleri ile diğer hususlar yine tarım orman nokta gov nokta tr adresinden ilan edilecek. E, siz, e, diyelim ki kurada isminiz çıktı, on beş gün içerisinde göreve başlayacaksınız ama diyelim ki doğum, hastalık ve benzeri nedenlerle göreve başlamayacaksanız bunu arkadaşlar belgelendirmeniz lazım. E, siz, e, o belgeleri sunarsanız daha sonra bu bitince herhangi bir şey olmayacak. Ama diyelim ki siz göreve başlamadınız on beş gün içerisinde, yedekler arasından alım yapılacak. Şimdi sekiz yüz yirmi altı kişi asil olarak atanılacak. Bir de sekiz yüz yirmi altı kişi için de yine kura çekilecek. Onlar da yedek olacak. Birisi göreve başlamazsa onlar gelip göreve başlayacak. Şimdi değerli dostlarım <clears throat> bu İşkur sayfasına girdiniz ya, üye olmanız lazım. Üye olursanız öyle müracaat edebiliyorsunuz. Şimdi İşkur'da ilanlar bölümüne gireceksiniz. Oradan başvuru yapacaksınız. Ve ben, e, bu anlattığım ilanla ilgili alım ilan metnini yorumlar kısmında sabitleyeceğim mesajı da bırakacağım. Yeni, e, memur alımları ile ilgili duyurularda görüşmek üzere. İnşallah tam haberinizi alırım. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere.